Merhaba arkadaşlar, BİM Market yirmi yedi Haziran iki bin yirmi üç Salı indirimli ürünler kataloğunu incelemeye başlıyorum. Yarım yağlı yoğurt geliyor. İçim marka beş kilogram. Satış fiyatı doksan dokuz lira olacak. Az yağlı yoğurt bin yedi yüz elli gram otuz dokuz yetmiş beş. Yarım yağlı tost peyniri geliyor bin beş yüz gram yüz altmış beş lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri bin gram yüz otuz yedi lira. yüzde sıfır bir yağlı süt bir litre Dost marka, satış fiyatı on dört buçuk lira. Çikolatalı pastörize süt yirmi altı buçuk lira bir litre. Naneli ayran altı yirmi beş. Dana füme kaburga otuz yedi buçuk lira. Piliç salam otuz dört buçuk lira. Pizza tost yirmi dokuz buçuk lira. üç peynirli börek otuz dokuz yetmiş beş. Doğal yağlı sele siyah zeytin sekiz yüz gram altmış dokuz lira. Siyah zeytin ezmesi on dört yetmiş beş. Petekli çiçek balı kırk dokuz lira. Kahvaltılık sos Tukaş marka yirmi iki buçuk lira. Yulaf ezmesi dokuz yüz elli gram otuz dokuz yetmiş beş. Geleneksel reçel çeşitleri Lalin marka otuz dokuz yetmiş beş. Çikolatalı mısır buğday gevreği Coco Pops otuz beş lira. Süt reçeli çeşitleri yirmi dokuz yetmiş beş. Sade kremalı sandviç bisküvi dörtlü paket on dört buçuk lira. Çikolata kaplamalı sütlü kremalı bisküvi yirmi iki buçuk lira. Kakaolu fındık kreması Torku marka yetmiş yedi buçuk lira. Çilek aromalı yumuşak şeker on iki buçuk lira. Fındık kremalı gofret on iki buçuk lira. Çikolatalı fındıklı kek Eti Brownie dört yetmiş beş. Soğuk kahve çeşitleri on beş buçuk lira. Meyve aromalı içecek çeşitleri on üç buçuk lira. Enerji içeceği on iki buçuk lira.
Aromalı maden suyu çeşitleri Sırma marka, adet fiyatları on bir buçuk. Lekola şekersiz on altı buçuk lira. Şalgam suyu yirmi üç buçuk lira. Nescafe çözülebilir kahve otuz iki buçuk lira. Tek kullanımlık filtre kahve üç buçuk lira. Türk kahvesi kuru kahveci yüz gram on dört buçuk lira.